Merhaba arkadaşlar. Bugün çarka göre bir gün geçirme yapıyoruz arkadaşlar. Bunu, bunun aynı şeyini YouTube'da görmüşsünüz arkadaşlar. Biz de yapalım dedik, bakalım nasıl bir şey olacak. O zaman arkadaşlar direkt uzatmadan videoya geçelim. Şimdi evet, şöyle göstereyim. Bugün tek başıma çekmiyorum bu arada. Bu eleman da olacak. Uyan la. Uyan. Alo. Bak hiç duyuyor mu? Neyse şunu uyandırıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle desem. Aha, aklımda bir fikir var. Köpeği çıkaralım bakalım uyanacak mı? <laughs>
Ne yaptın?
Keşke. Gel.
Ya benim uykum var. Çık ya, sen değilsin ben.
Evet, bugün çarka göre bir gün geçiriyoruz.
Günaydın. Hayır, çarkı olmaz.
<laughs> Evet, önceki şey e, canlı derse tabii benim üzerimden yapacağız arkadaşlar. Canlı derse telefondan mı gireyim, bilgisayardan mı gireyim, şimdi onu çarkla öğrenelim.
Uyumak istiyorum.
Tabii açıkçası ben bilgisayarla girmek çok istiyorum.
Ben hayır.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, çarkımız şu an hazır. İlk kim? İlk birincisi kim? Bak bir tane döndürdünüz, tamam.
Ben çeviriyorum arkadaşlar. Bakalım bana telefon mu bilgisayar mı?
Eğer hangisinden arkadaşlar, bakalım Lena hangisinden girecek? Telefon mu yoksa bilgisayar mı?
Hmm.
Bilgisayar.
Telefon sana kalıyor.
Arkadaşlar bilgisayardan giremeyeceğim. <laughs> Neyse.
Tamam, senin ikisini çevirelim. Belki diğer bilgisayardan gidersin.
Ha aynen aynen. Hadi oğlum, hadi oğlum. Abi şansa bak. <laughs> Neyse arkadaşlar telefondan girelim.
Evet arkadaşlar, şimdi canlı derslerimize girelim.
Evet, şu an derse giriyorum, hadi o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltıda ne yiyeceğimizi söyleyeceğiz. Mandalina iki sayıyoruz. Bir yumurta ya da normal kahvaltı var. Sen ne yiyorsun bakalım lan. Neyse tamam, güzel tema. Aynen bunu yapalım. Sen ne yiyorsun? <laughs> Hadi.
Mandalina çıkarsa yerim valla.
Hadi mandalina çıksın. Mandalina çıksın. Hayır.
Bir yumurta da yeter.
Yeah! <laughs> Tamam, bana kahvaltı çıksın ya.
Bir yumurta da yeter.
Hem de böyle güzel falan.
Bir yumurta.
<laughs> Köpek avlıyor bu arada arkadan. Hadi. Hadi. Yes be. Yes be.
Tamam, sen de kahvaltı edeceksin.
Normal yiyorum aynen. Evet arkadaşlar, o zaman geçelim.
Evet arkadaşlar, geçelim. Çevire çevire.
Arkadaşlar Lana'ya bir tane yumurta gelmişti. Şimdi o yumurtayı da alıyor. Tamam o zaman bunu kaynatalım falan. Nasıl istiyorsun, şeyde mi? Tavada mı yoksa mı?
Normal tavada.
Tamam o zaman öyle. Ve arkadaşlar ben de normal hazırlığı yapayım çünkü normal geldi. Şöyle domates var falan, neyse. Arkadaşlar kahvaltıyı yerken çekmeyi unuttum, her neyse. Şimdi diğer şeye geçelim.
Şimdi çeviriyoruz giyinmekten.
Aynen.
Şu an ben...
Sana aynen. Hadi bakayım.
<laughs>
Ve pijama ile kal. Hiçbir şey giymiyorsun.
Belki dur bir dakika.
Aha. Aha.
Pijama ile kal. Sen çevir Mehmet Bora.
Bu sefer arkadaşlar Lana belirledi çarkı. Ne?
<laughs>
<laughs> Abi şaka mı ya?
Şaka.
E, ama pijamam ben giymedim. Unuttum. E, böyle mi kalayım o zaman?
Aha böyle kalacaksın.
Tamam.
Hadi arkadaşlar videoya geçelim. Kalmadı ya, bu ne ya?
<laughs> Oğlum sadece bir ders kaldı zaten. Ona da git.
Ee, çok bir şey yazıyoruz. Ölmek istiyorum ya. Ben de bebek olsaydım.
Neyse. Arkadaşlar.
Kafam sığmıyor.
Benim daha farklı zaten program.
Ben nasıl çıkacağım? Sıkıştım. Ha, çıktım çıktım.
Lana böyle bir videoda olduğun için ne düşünüyorsun?
Ölmek. Çünkü çarkıya bildiğin derse girme de olabilir.
Nasıl bilmiyoruz. Dersim başlıyor. Şimdi arkadaşlar e, aksesuar.
Arkadaşlar şimdi saat birde, bir buçukta çıkacağız.
Aynen.
Dışarı ben tabii ki de üstümü değiştireceğim. Pijamayla çıkmayız. Ona çarkı yok.
Aynen arkadaşlar.
Saat bir buçukta gidiyoruz ve BİM'e gideceğiz.
E, bu arada tişörtlerimizi, en iddialı tişörtlerimizi seçeceğiz arkadaşlar. Şimdi aksesuara geçelim. Mesela belki gözlük gelir, belki panda kafası gelir, belki bu gelir. <laughs> Bim de bunu taşıyan taşırım böyle. Sen kimsin oğlum, adam ol kimse falan, neyse.
Evet, hadi geçelim.
Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bana ne gelecek?
Evet arkadaşlar, şimdi takılara geçiyoruz. Bakalım aksesuar dışarı çıkmadan önce hangilerini giyiniz?
Ben panda şapkasını istiyorum. Panda şapkasını istiyorum.
Hadi bakalım. İlk seninki de mi?
Aha. Yes.
Oha, böyle şansını ben.
Yes. <laughs>
Ama iyi, kahvaltıyı kaçırdı zaten şu an herhalde. Çok açsın.
Yok be, çok aç değilim.
Hmm, bir yumurta nasıl yetti ya maşallah.
Ay ben sana.
Ve arkadaşlar pa e, panda lan burada dışarıda bununla çıkacaksın, ben anlamam kanka.
<laughs> Hı hı.
Hadi bakalım.
Norm yaş.
Hadi gözlük la.
Aynı yani aynı iki tane yok arkadaşlar. O yüzden yine çevireceğiz.
Aynen arkadaşlar, çoktan pandayı kaptı çünkü. Şu an şey e, şimdi bana geliyor benimki.
Seninkisi neymiş?
Bakalım bana ne gelecek. Yine mi? Hadi gözlük gelsin, gözlük gelsin.
Belki
Güneş gözlüğü gelsin.
gözlü. Aa, panda şapkası.
Bir daha çevir, bir daha.
Panda şapkası yine.
Hadi abi be. Ne geliyor? Ne geliyor? Yaz şapkası mı? Aynen. Muhtemelen o gelecek. Arkadaşlar yaz şapkası.
Yani arkadaşlar yaz şapkası dediğimiz öyle
Yani normal şapka.
normal şapka, evet, o kalın değil.
Yani kış beresi falan değil arkadaşlar. O zaman.
Evet, kapatalım geçelim.
Aynen.
Arkadaşlar ben e, panda şapkası aldım biliyorsunuz. E, sonra neydi? Mehmet bu arada yaz şapkası, yani bere alacak ama çok şey yaza benziyor. Benimkisi böyle yakışacak. Montumu da alırım diye düşünüyorum.
Böyle bir hırka alacağım.
Ve arkadaşlar şimdi bere yani şapkayı giyiyorum.
Yaz şapkası gibi.
Ama benden habersiz fazla konuşma. Hadi arkadaşlar maalesef yaz şapkası değil aslında ama şapkalarımı bulamadım.
Hı hı. Yok şu an.
Abi saçımın içine sıçacağım ama. Böyle bok gibi gözükecek eve gelince. Neyse.
Ama jöleyebilirsin.
Ha ona bakacağız arkadaşlar, o çarka göre gelecek. Abi şöyle eleme gelsin ya. Tarağa bile ihtiyacım olmasın.
Arkadaşlar bana bakın.
Sonuçta saç da tarak arkadaşlar.
Ben tatlıyım valla.
Şu an e,
Bununla çok kombin oldu, bir göster.
keşküle ne giydir, giydireceğimizi mi çeksek şimdi?
Evet ya, kazak.
Hadi. Aynen arkadaşlar. Keşkül bakalım hangi üstü şey yapacak.
Sana bunu da takalım mı? Bakın bunun takısı. Aa, bunu da dışarı çıkartalım mı?
Dışarı. Bakarız. <clears throat> Ha çıkartırız da ama işte arkadaşlar yere şu an koyamayız. Yani, yani. Gel gel.
Evet.
Ve şimdi arkadaşlar köpeği dışarı çıkarken hangi tişörtü giydireceğiz arkadaşlar ona bakın. Ben de gerçekten çok heyecanlıyım. Kanka o zaman çevirelim. Hadi bakalım o ne geliyor abi, ben de çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bu kadar tişörtü var. Ve ne geliyor? Ne geliyor arkadaşlar ve spor geliyor.
Ama üstüne de kazak giydirmemiz lazım ya da gömlek.
Tamam, üstüne ne giydireceğine bakalım o zaman şimdi. Spor.
Kazak ya da gömlek.
Evet arkadaşlar ve ne geliyor? Siyah kazak mı geliyor? Yağmurluk mu? Ağır olmadı mı?
Arkadaşlar köpeğe yağmur, bugün yağmur yağmıyor, baştan çeviriyoruz. Çünkü bugün yağmur yağmıyor, biraz sıcak.
Sporu kesin giyecek arkadaşlar. Bu üstünü fazla giydirdik. Hiç giyil, giyilmemiş tişörtleri de var.
Bari bunu giyseydi.
Aa minyon geldi. <laughs>
Minyon olmaz. Onlar aynı üstü biliyor kazaklar değil.
Aynen. Kazak abi, kazak gelmiyor ki bir türlü.
O zaman minyon.
Evet geliyor. Ya yine minyon geldi, kafayı yiyeceğim ya.
Lan o zaman şunları silelim arkadaşlar.
Tövbe tövbe.
Şu ım, sporu silelim.
Evet bir dakika.
Fırtına ve dur.
Bir dakika dur bir dur dur. Konuşma.
Minyonu siliyoruz.
Evet minyonu da sildik arkadaşlar ve kalanlar bunlar, bakalım üstüne. Ne giyecek keşkülümüz? Bakın arkadaşlar köpeğim ne giyecek? Gri kazaktan.
Gri kazak.
Giydirelim arkadaşlar.
Bari şey gelse normal arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar e, bu sporcu tişörtü şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın otuz iki numaralı keşkül. Hadi bakalım şu an
Arkadaşlar dur dur daha giydirme sen videoyu çek.
arkadaşlar ben çekeceğim şöyle bir köpeğe şey yapmak.
Çık şu üstleri de götürelim.
Evet şimdi arkadaşlar giyiliyor ama of. <laughs> Evet kollarını da yap tamam.
Kaçırmıyor.
Şerbinini yaptı. <laughs> Ama bak felaket bir ısırma moduna giriyor. Onu da söyleyeyim yani.
Sevmiyor arkadaşlar giymeyi. Ama üstüne giydiğinde mutluluk krizi oluyor.
Çok kötü. <laughs> Hadi abi ya. Biraz şımarık arkadaşlar bu arada bu halde öyle söyleyeyim.
Şımarık.
<laughs> <laughs> Kafadan tutayım mı ben rahatsız oluyorsan giydirmekte? Ne oluyor lan?
Seninle.
<laughs> Dur ya.
Sen kafadan.
Dur. Dur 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 dur. Dur giydireceğim. Biz bir giydirip gelelim.
Arkadaşlar ilkini zor giydirdik.
Şimdi arkadaşlar ilkini giydiriyoruz. Ee, gördüğünüz gibi otuz iki numaralı.
Giydirdik.
Şimdi ikinci olarak kaza giydireceğiz.
Kafasını nasıl geçireceğimi.
Evet şimdi şimdi arkadaşlar giydirme operasyonu. Lan oğlum bırak şu ağzındaki şeyi, kaza. Sana gi- giyeceğiz, giydireceğiz onu. Dur. Neyse arkadaşlar biz bir giydirelim çünkü iki saat uğraşıyoruz. Arkadaşlar kaza giydirdik gördüğünüz gibi. Lan bir dur.
Arkadaşlar diğeri olmadı.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kaza da üstünde var.
Çok zordu. Elimi.
Lan oy sakin. Gel lan. Gel buraya.
Sakin göz.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi böyle kombini böyle oldu arkadaşlar keşkinin.
Arkadaşlara bir gösterelim, gösterelim.
Bizim kombinimiz zaten beref, panda falan. Arkadaşlar e, uzun süre böyle video izledikten sonra e, yani arkadaşlar şimdi e, oyun oynayalım dedim mobilde ve ne oynayalım onu görelim bakalım ne oynayacağız arkadaşlar. Ben açıkçası Brawl Stars oynamak istiyorum. Sen?
Ben de.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi çeviriyoruz. Bakalım ne oynayacağız abi.
Abi ya.
Hadi ne geliyor?
Brawl Stars mı?
Minecraft.
P E S Mobile gelmesin.
<laughs> Tamam Minecraft geldi mi? <laughs> Minecraft tamam.
Ya arkadaşlar ya.
Ve arkadaşlar Minecraft. Hepinize merhaba. Eh, hepinize merhaba arkadaşlar diyorum ya. Şimdi Minecraft'a geçelim. Şöyle güzel bir şehir yapıyorduk en son ve bunu oynayacağım şimdi. Evet hemen girelim arkadaşlar ve daha da uzun bir süre çekmeyeceğim. Sadece az bir şey. Şöyle göstereceğim yani arkadaşlar. Hayvanlara iyi davranın. Neyse girelim. Yükleniyor ve arkadaşlar. Lan heh tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şehri yeni yapmaya başladım. Şöyle göstereyim.
Ben de varım.
Bunu büyütürüz arkadaşlar. Ve şimdi bakalım diğer şeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi ne videosu çekeceğimi belirleyeceğim. Çok heyecanlıyım. Ne videosu çekeceğim arkadaşlar ve iki tane seçenek sunmak istedim. Şu an aklımda pek içerik yok. Brawl Stars'la
Among Us da olabilir.
futbol hadi koyalım. Evet, Among Us daha sonra. Ve arkadaşlar bakalım ne videosu çekiyoruz. Futbolla ilgili Süper Lig videosu çekmeye aklımda planı var. Ya da normal Brawl Stars videosu arkadaşlar. Karakter de kapıştırabilirim. Ve arkadaşlar Brawl Stars videosu çekiyor. Ee, neyse arkadaşlar biz Brawl Stars videosu çekip gelelim. Arkadaşlar noodle'ı çarksız yapacağız.
Arkadaşlar şimdi noodle.
Yani öyle söyleyeyim size.
Çünkü gerçekten yemek istiyoruz.
Aynen ya.
Şöyle çıkartalım. Ve noodle'ımızı yapalım.
Aynen.
Böyle çıkar.
Arkadaşlar ben en çok acılı sosunu seviyorum.
Arkadaşlar şimdi BİM'e gidiyoruz.
Şu an gerçekten bilmiyorum.
Ve şimdi biraz biraz da bak şu kısma gidelim ve şey yapacağız.
Yasak var bir de.
Ee, neydi bu?
Arkadaşlar yasağımız da var.
Dur boş ver şimdi.
Dur şuran, şuranı gösteriyorsun.
Şimdi şöyle e, şurada e, şuradaki bakkalın önünde ceza e, çarkları çevireceğiz. Yani <laughs> bir çok güzel cezalar var. Onlardan biri birine biri birine bir tane ödül var sadece. O zaman oraya gidelim.
Arkadaşlar vallahi
Evet arkadaşlar şu bakkalın oraya gitmeyi kastetmiştik. Şimdi o zaman çarkı çevirelim.
beni de göster biraz. Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar cezayı göreceğiz. Sana ilk başta yapıyoruz.
Evet sen
Hadi bakalım.
bakalım.
BİM'de pahalı şey ya.
Hayır yok. Yok.
<laughs>
Arkadaşlar yani üç liralık şeyler çünkü orası çok ucuz bir yer.
Aynen o da doğru. Aslında iyi.
Tamam ben çeviriyorum.
Hiç benimki. Benim.
Evet.
Hadi. Ucuz ucuz. Ucuz mu?
Pahalı. Pahalı şeyler al yes.
Ya <laughs> aynı geldi.
Aa çok tatlı kedilermiş.
Aynen.
Çıktığı şapkaları da taktık.
Aynen.
Valla.
Çark bizi yönetiyor ya bakın. Şimdi nereye gidip gitmeyeceğimiz onu şey yapacağız.
Bi- BİM'e gideceğiz valla. Nasıl istersen.
Aynen, ama şimdi nereye gideceğimizi şey yapacağız. Güzel olacak. Şimdi e, o zaman BİM'e doğru gidelim. Zaten az bir şey kaldı değil mi?
Zaten şimdi kapat ve BİM'e gelelim.
Ha, bir iki kilometre falan var. Hatta üç kilometre bile söyleyeyim. Yani çok yakın şu an. Ama tabii biraz daha yürüyeceğiz. Şimdi çark zamanı, bakalım nereye gideceğimizi. Hadi bakalım.
Arkadaşlar şu an korkuyorum.
Abi bana BİM gelsin. Hadi bakalım. O zaman çevirelim, direkt çarka geçiyoruz.
Hadi.
Şimdi bir dakika. Şimdi ilk başta sana yapıyoruz.
Evet bakalım bana ne çıkacak.
Dur bir dakika.
Bana da okut.
Şimdi sen ne yapıyorsun biliyor musun? BİM'e giriyorsun direkt. Şimdi bir, bir tane daha çevireceğim aynen.
Ben BİM'e mi gidiyorum? Tamam.
BİM geldi. Şimdi kendime çeviriyorum.
Ben tertemiz giriyorum BİM'e.
Dur bekle.
Nerede? Tertemiz giriyorum. Arabaya yardım et.
Şimdi bir dakika çeviriyorum.
Ne geliyor?
Meydana. Aha bim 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 bim. Hadi hadi. Yes be. İkimize de bim geldi.
Annem bekle, annemi bekle.
O zaman şey yapıyoruz, bim.
Nerede mor değil?
Şimdi arkadaşlar alacaklarımızı aldık. İki poşet.
Onun da poşeti var. Be gösteririz.
Zaten küçük şeyler aldık. Aynen o poşette ben taşıyorum şu an.
Şimdi anneannesine gideceğiz.
Evet. Ben annemi de buraya alayım.
Orada gösteririz eşyaları.
Ve sonrasında arkadaşlar çark time'ı da.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar öncelikle iki poşet burada. Burada destan var gerçekten.
Evet. Şimdi ben aldım anlatayım. Benim küçük. İlk yeni çıkan adı neymiş? Pirit
Parti. Parti diyor.
Party Haç Nacho Nacho bir e, peynirli cips.
Nacho, nacho, nacho. Artık nacho mudur ne?
Çok güzel.
Aynen. Arkadaşlar hepsini buraya dizeceğiz.
Ben de bir tane şey var, çiğ köfte.
Hı hı.
Dürüm. Dürüm çiğ köftesiymiş.
Onu hiç sevmem.
Ben böyle fındıklı pasta bisküvisi aldım arkadaşlar. Şöyle.
Ben severim de sürpriz olsun.
Ee, dur adı neymiş?
Centro.
Süt ve kakao.
Bunun şölen markası vardı sanki, aynen.
Evet, süt ve kakaolu kremalı şey neydi lan? Kraker gibi bir şey işte.
Gofret.
Gofret, evet.
Ama küçük.
Ee, sütlü bitter, beyaz bitter ve sütlüymüş Dido.
Kaç kuruş o? Kuruş olması lazım. Yani para yapacak kadar şey olmuyor. Dido. Bakalım diğerlerine de.
Ve Ice arkadaşlar.
Titon
Şeftalili.
markası. Ve ne geliyor?
Ee, fındıklı, e, kakaolu fındıklı kek şöyle.
Fındıklı kek. Aha aynen kakaolu.
Burada böyle e, bebeton var. Burada şekerler var arkadaşlar. Bazı şeylerimiz aynı ve en sevdiğim yer sütlaç. Kaşığı da varmış.
Hı hı.
Bak. Tamam, sen de sıra benim.
Bunlar senin değil mi hepsi?
Evet.
Cips herhalde paylaşacağız.
Cips ve gofreti, büyük gofreti paylaşacağız Bora abiyle. Arkadaşlar.
Burada arkadaşlar Laviva var. Laviva çikolatayı biliyorsunuzdur. Daha sonra aynen ben çok seviyorum.
Ona bayılıyordum, artık sevmiyorum.
İki tane çiğ köfte var arkadaşlar. Bimin iki harika oluyor zaten. O yüzden alıyorum.
Bir tane Ali Berke'nin zaten, o yüzden.
Burada arkadaşlar şey var. Neydi bu? Kazandibi değil mi? Ha aynen kazandibi.
Haberin olsun, bir tanesi Ali Berke'nin.
Daha sonra arkadaşlar burada Bebeto var. Yeşil renkli bol istiyor. Arkadaşlar burada bir Centro gofret.
Onu paylaşacağız.
Bak o markayla aynı. Mat sanırım, boş verin. Bir tane daha mat var zaten. Ve arkadaşlar daha sonra yine bu şekerden çıktı arkadaşlar. Daha sonra karamelli Dido.
O Ali Berke'nin arkadaşlar, diğerleri. Dur bir dakika.
Ee, bir tane daha karamelli Dido var arkadaşlar. Daha sonra Teton Ice Tea.
Ben şöyle göstereyim. Şeftalili aynı.
Ve daha sonra arkadaşlar burada bu kakao kremalı mozaik bisküvi arkadaşlar. Bunun markası neydi?
Şöyle yakından göstereyim.
Bunun markası var bir tane. Bir adet daha buldum arkadaşlar. Ve son olarak Metro çikolata paketi var. Benimkiler de böyleydi.
Şöyle göstereyim. Arkadaşlar iki tane niye mi var? Çünkü Ali Berke de ister yani, o yüzden aldık.
Hadi belki aynen. Şimdi böyleydi.
Benim az bir şey valla. Seninkisiler bir, iki, üç, dört, beş, altı,
dört. Bir dakika, onları sayma.
dur, altı, yedi, sekiz ve dokuz.
dokuz on.
Onu saydım, onu saydım.
Ha tamam. Bir dakika, şu dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
On se hayır dokuz senin, bir. Hayır onları sayma.
Neden?
Onlar bir tanesini say. Aynı.
Neden ki?
Çünkü neydi, onlar senin, diğerleri Ali Berke'nin.
Ha benimkiler.
Aha, ben, ben sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzmuş arkadaşlar benimkisi de. İlk kez şu an ben sandım ki lan beş tane var sanmıştım lan.
E abi ben bunun üçünü zaten paylaşacağım. Seninki daha fazla.
Benimkisini o zaman dokuz.
E sen de cips paylaşacaksın, haksızlık yapma.
Tam benimkisi de on. Seninkisini sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz.
dokuz tane var. Sende de aynı aynı. Aynı almışız. Ali Berke'ninki çok az gibi lan.
<laughs> Ya zaten pek sevmez o.
Lan sütlaç ona yok.
Sütlaç benim abi, versene.
Bu da. Bunlar onun.
Bana ne veriyorsun bunları?
Bu, bunu Ali Berke'nin değil.
Terbiyesiz.
Arkadaşlar bunu Ali Berke'ye ver bence.
Ne? Hayır vermiyorum hiçbirini.
Çünkü çok... Tamam tamam.
Kendi daha çok bir şey almış gibi.
Benim dokuz tane var. Senin de dokuz.
Hmm. Ya anca zaten birkaçını paylaşacağım.
Evet arkadaşlar şimdi gerçek.
Sen birini paylaşıyorsun, benim altı tane kalıyor kişi başı. Neyse.
Ne?
Kişi başı benim altı kalıyor.
Nasıl?
Neyse boş ver ya.
Ben anlamadım arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, o zaman e, başka bir madde, aynen eve gidelim.
Şimdi gerçek eve gidelim.
Arkadaşlar şimdi dönüyoruz eve.
Buradayım ben.
Nasıl geçti? Ve nasıl geçecek mi?
Ee, iyi geçti yani.
Çok az bir maddemiz daha olacak çarkla, onları da şimdi. Şimdi biz eve geçelim yavaş yavaş.
Evde yapacağız.
Yani o zaman evde görüşür müyüz? <laughs>
Hadi kapat da eve ışınlanalım.
Tamam, evde görüşürüz.